Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Umarım haftanız güzel geçmiştir ve hafta sonunuz da güzel geçiyordur. Bunun dışında önümüzdeki hafta neler olabileceğiyle ilgili fikirlerimi paylaşacağım sizlerle. Yarın yeni bir hafta başlıyor. Bitcoin'deki durumla başlayalım. Sonrasında altcoin'lere, kendi paylaştığım pozisyonlardaki güncellemelere ve önümüzdeki fırsatlarla ilgili fikirlerime değinelim. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ilk olarak Bitcoin'de bir direnç oluşturuyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş fiyatlanma doksan yedilerde, doksan sekizlerde, doksan iki bindeki e, pozisyonumuz da çok güzel çalıştı. Burası güzel bir destek görevi gördü. Kısa vadede bunu bekliyorduk. E, sonrasında bir doksan beş bin, dokuz yüz doksan altı bin M A elliye kadar bir hareket öngörmüştük. E, bu gerçekleşti. Sonrasında ise son birkaç gündür şu anda doksan yedi doksan sekiz dolaylarında burada lokal bir destek direnç hat oluşturuyor arkadaşlar. Ee, burada şöyle bir takoz görünümü çizebilirsiniz. Buradaki takozun kırılımı halinde bir sonraki agresif hareket gelecektir ve nihayet yüz bini geçeceği bölge buradaki takozun kırılımı olacaktır. Onun dışında e, evet momentum kaybı var. Momentum kaybı neden var? Şu an önceki tepe bölgesini hafta kapanışı itibariyle hala geçemedik gibi gözüküyor. Eğer ilerleyen saatlerde bir sürpriz gerçekleşmezse böyle kapatacak gibi haftayı Bitcoin. E, bu da aslında önceki tepeden aşağıda kapatması çok pozitif bir sinyal değil arkadaşlar. Evet, düşüşle ilgili bir sinyal değil ya da sert bir trende gireceğimizle ilgili bir sinyal değil, düşen trende. Ama yine de momentumumuzu önceki harekete göre kaybettiğimizin bir göstergesi. Hacimlerde de hafif düşüş var. Alttaki hacim barlarını görüyorsunuz. Şu anda otuz iki milyar dolara kadar düştü arkadaşlar. seksenlerde, doksanlarda, yüzlerde geziyorduk. Tabi hafta sonunda etkisi var ama yine de hafta sonuna göre bile otuz iki milyar dolarlara hacmin düşmesi e, kötü. Tabi bunun e, iki tane faktörü var. Birincisi altcoin'lere çok para kayıyor ve Bitcoin'deki hacim oraya kayıyor. Bu bir gerçek. Bunu kenara koyalım. Yani Bitcoin'deki bu kısa momentum kaybı sadece ve sadece Bitcoin'e özgü bir şey değil. Burada kripto faydalandığı bir durumda söz konusu kriptonun altcoin'leri bir para geçişinden söz edebiliyoruz. Bu dominans endeksinde de net olarak gözüküyor zaten arkadaşlar. Ve yine bir analizimiz e, tutmuş oldu. M A ellinin altına bir kapanışla birlikte M A iki yüze kadar büyük bir fırsatın gelebileceğiyle ilgili konuşmuştuk. M A iki yüze test ettik arkadaşlar. E, şimdi herkesi çok umutlandırmak e, ya da bir FOMO'ya sokmak istemiyorum. Temkinli ilerliyoruz zaten. Stoplarımızı güzel koyuyoruz. Stop olduktan sonra da pozisyona hemen atlamıyoruz tekrar. Bir bakıyoruz nereye gittiğimize. Şu anda ama eğer M A ellinin altına günlükte kırarsak arkadaşlar üç dört yıldır olmayan bir senaryonun içerisine gireceğiz ve altcoin'lerde büyük bir düşen trend başlayabilir. Neden M A iki yüz çok önemli? Günlük periyotta arkadaşlar M A iki yüz hem endeksler için çok geçerli bu. E, dominans endeksi için, Nasdaq endeksi için, S and P endeksi için, dolar endeksi için M A iki yüzler Net bir uzun vade trend belirleyicisidir. Kısa vadede çok çok etkili değil bu çünkü çok uzun periyotlarda gerçekleşiyor. Yani biz bu bandın aşağısına kırarsak şu anda tam elli yedi bölgelerinde geçiyor. elli yedinin altına bir kapanış yaparsak birden her şey uçmayacak. Ama kesinlikle altcoin'ler için önümüzdeki vadede iyi bir yere gideceğimiz kesin arkadaşlar. Dominans endeksindeki düşüşler ve Bitcoin'de yatay şu anda, yani Bitcoin'de bir düşüş durumu söz konusu değil. Son şu çıkışında bakın şuradaki ara çıkışta e, dominans yükselmedi ve biraz aşağı indi. Biraz diyorum elli dokuzdan elli yedi indi sadece. otuz e, bantlarından söz ediyorduk arkadaşlar hatırlarsanız. E, burada otuz dokuz bantlarından çıktık buraya. iki puanlık düşüş ve otuz dokuz nerede? Kafanızda kıyaslayın. E, ve sadece bu kadar ufak bir dominans endeksi çekilmesiyle bile Ripple'da yine bir doksan altıdaki hedef direncine e, geldik. Ripple yani kısa bir süre içerisinde arkadaşlar dört katına çıktı. Evet, çoğu insan ben Ripple'la ilgili görüşlerimi paylaştığımda veya Ripple, Avax, Sol bunlara baktığım zaman özellikle canlı yayınlarda bunlar geçmiş coinler, eski modası geçmiş ürünler, bir türlü yükselmeyen ürünler diye bir gerilim yaşanıyordu kanalda. Ripple arkadaşlar çok kısa bir sürede dört katına çıktı ve Ripple Sol'den sonra en büyük altcoin arkadaşlar. Ethereum, Sol, Ripple. Sol ile Ripple zaten birbirine çok yakın. Yani market cap listesinde içinde yüz milyar dolar olan bir proje dört kat yükselebiliyorsa diğerlerindeki potansiyeli siz düşünün. Hiçbir zaman e, çalışan ürünlere karşı ön yargılı olmamaya çalışın. Modası geçti, şöyle oldu, böyle oldu. E, tabii bazı arkadaşlar meme projeleri kovalıyorlar. O da ayrı bir uğraş, o da ayrı bir yetenek ve bilgi gerektiriyor açıkçası. O kadar da kolay değil. Ben şahsen sizlere her zaman zaten itiraf ettim. Meme konusunda hiç iyi değilim, hiç başarılı değilim. Hiç ilgilendiğim de bir alan değil. Ben daha çok kısa vade pozisyonlanmalarda, uzun vade yatırımlar ve endekslerle makroekonomik verilerde daha iyi görüyorum kendimi. Meme trade'lemek hem stock, e, hisse senetlerinde de meme'ler var arkadaşlar. Onlar olsun hem de kriptodaki meme'ler olsun pek ilgi alanım değil ama e, orayı da takip edip para kazanan arkadaşları da tebrik ediyorum. E, geçelim bunun dışında diğer altcoin'lere şöyle bakalım. Ethereum'da yine bir analizimiz vardı. Bu da çalıştı. Burada ben pozisyon almamıştım. Ama yine de sizlerle gördüğüm yapıyı paylaştım. Yapımız neydi? üç bin dört yüz kırılımında hızlı bir üç bin yedi yüz yürüyüşü bekliyorduk. Şuradaki direnç. Oradaki dirençten bir reddedik. Bitcoin doksan iki bine şuradaki çöküşünden sonra e, bir destek bölgesine kadar geldi. E, burada pek çok arkadaş pozisyonu, pozisyon alamamış olabilir. Neden? Tam çarpmadı bizim destek bölgesine. E, tam çarpsaydı burada yine güzel bir long pozisyon fırsatı yakalamış olacaktık. E, bunun dışında tabii biraz daha yukarıdan girmiş arkadaşlar illaki aranızda vardır. Arkadaşlar E, düşük tutmayı ihmal etmeyin şeylerinizi, kaldıraç pozisyonlarınızı. Şu anda piyasa veriyor, bol, bereketli ama bir noktada almaya başlayacak sıkıntılar yaklaşıyor olabilir. Kısa vade için konuşuyorum, altını çizeyim. Yani Bitcoin şöyle aşağıya seksen sekiz binlere, seksen beş binlere bir salsa, dominans da orada biraz yükselise, yükselse pek çok kaldıraçlı oyuncuyu piyasadan silerler arkadaşlar. Ve iğneler en çok kaldıraçlı pozisyonu zorlayan şeydir. İğnelere de dikkat edin. Boğa sezonlarında en fazla insanı üzen şey ani düşüşler, ani yükselişler falan değil. İğneler, yani sizi stop edip ya da likide edip sonra tekrar piyasanın yukarı çıkması darma duman eder. E, hazır piyasalar iyiyken biraz daha risklerimizi kontrol edin. Bu durumda kontrol ederseniz zaten başınıza çok bir sıkıntı geleceğini zannetmiyorum. Ee, evet, başka şöyle atladığım bir nokta var mı diye e, dikkat ediyorum. Endeksleri de konuşalım. Yarın endeksler de açılacak. E, Bitcoin'de durumları konuştuk zaten. Nasdaq endeksinde de öyle ahım şahım bir tablo arkadaşlar yok. E, Trump işte geçtiğimiz günlerde hazinenin başına getirdiği e, hedge fon yöneticisiyle ilgili haberden sonra bir yukarı yönlü ilerledik. Onu da sizlere yine paylaşmıştım. Burada yirmi bin sekiz yüz bölgesinin üstünde e, çok güçlü bir yapı söz konusu değil arkadaşlar. Neden? Çünkü bazı ürünler doydu. Bakın, eğer makroekonomik verilerde ya da endekslerde tepe geliyorsa er ya da geç bize de yansıyacak arkadaşlar. Şu anda korelasyon halinde değiliz. Şu an Bitcoin kendi ayrı hareketini yürütüyor. Şu anda herkes Bitcoin ile uğraşmaya çalışıyor. Hani hisse senetlerinden bile hacim geçişleri göz-, görüyoruz kriptoya. Ama uzun vadede gittiğimiz yolu belirleyen faktörlerden bir tanesi, lütfen bunu unutmayalım. E, buradaki trend çok güçlü değil. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Eski tepe bölgene bir türlü kıramıyor. Hareket ortamının tam ucunda hareket ediyor. Yani bir geri çekilmede direkt e, düşen trende gidecek. Zaten tam trendin üzerinde sürekli hareket ediyor. Ama aynı zamanda da bu sizlere bir alarm olsun arkadaşlar. Buradaki trend Nasdaq'ta kırılırsa efsane bir short fırsatı çıkabilir. Bakın iki Ağustos iki bin yirmi dörtten beri yükselen bir trend mevcut. E, bu trend e, eğer buradaki tepe bölgesini tekrar kıramazsa özellikle top yedide ya da top ondeki hisse senetlerinde bunlar kimdir? İşte Tesla'dır, e, özür diliyorum, Nvidia'dır, Apple'dır, Microsoft'tur, Google'dır, e, Amazon'dur. Bu ürünlerde aşağı yönlü ciddi bir short fırsatı gelebilir. E, ben şu anda bunu takip ediyorum. Kripto değil bu. E, Nasdaq ve hisse senetlerinden bahsediyorum A B D'deki arkadaşlar. İkisi şu an farklı hareket ediyorlar. E, ama uzun vadede bir noktada birleşecekler. Bunu da ihmal etmeyin, düşünmeyin. Kafanızda bir soru işareti kaldıysa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Birkaç gündür yoktum. Biraz yoğundum. E, piyasa çok hareketli arkadaşlar. E, ben de e, tam zamanlı olarak aslında trade işini yaptığım için, yani YouTube'u bir hobi olarak ürettiğim için burada herhangi bir paralı ürün satmıyorum kimseye. Herhangi bir eğitim setidir, işte paralı üyeliktir, V I P Telegram hiçbiri yok bende. Tamamen ücretsiz sizlerle e, iletişim halinde olmak için yürüttüğüm bir hobi benim için. O yüzden e, sizlerden özür diliyorum. Yine de videoları zamanında atmaya çalışıyorum. Çalışacağım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. E, umarım yarın haftanız çok güzel başlar.